Son olarak kriptoyla falan hiçbir alakası yok. Lesotho'dan yüksek işsizlik nedeniyle ulusal afet hali ilanı. Donald Trump sürekli sağa sola mektup yolluyor ya. Mektup yolladığı ülkelerden biri Lesotho diye bir ülke. Yani hakikaten adını duymadık yani. Ben bakıyorum Truth Social'dan mektup yolladığı bütün ülkelere. Enteresan ülkeler var. Mesela Brunei Sultanı'na mektup yollamış. Brunei diye bir ülke varmış. Brunei güzel bir ülke. Yani hakikaten böyle Alice Harikalar Diyarında masalımsı bir ülke. Lesotho Güney Afrika'da denize kıyısı yok. İşsizlik oranı %50'nin üzerinde. Günlük kazanç 1 doların altında. Ya ülkede hiçbir şey yok gibi bir şey. Yani mevsimlik tarım işçiliği var. İş olarak sayabileceğimiz şey mevsimlik tarım işçiliği, hayvancılık. Birkaç tane şehir var. Yani biz oraya gitsek bayağı zenginiz. Öyle diyeyim yani. Bayağı bayağı zenginiz yani. Gitmişler bu ülkeye şey koymuşlar işte, gümrük tarifesi. Ülke resmen battı gibi bir şey oldu yani şu an. Zaten ülke çok dandik bir <laughs> ülke yani. Bir tane şelaleleri var, çok güzel. Ya Trump sevgili başkanım, yani tamam diğerlerine de yolla da bu adamların eti kemiği belli. Gözünü seveyim. Bunları bir es geçelim ya. Vallahi yemin içim acıdı ya. Bu adamları bir şey yapalım ya. Vallahi bilemedim yani. <laughs> Bak, tekstil sektörü büyük darbe aldı diyordu. Sadece tekstille alakalı ihracat yapıyorlarmış Amerika'ya. O da darbe almış. Şimdi ya adamlar şey afet hali ilan etmişler ya. Lütfen Lesotho'ya başkanım bir güzellik yapalım ya. Vallahi lütfen rica ediyorum.